Pazarlama Notları 13. bölümde konumuz pazarlamanın algı yönetme gücü. İçerikten öte pazarlama algıyı yöneten güçtür. Pazarlama ekibi bir şeyler yazıyor, birkaç görsel paylaşıyor, video çekiyor. Evet, herkes öyle sanıyor. Ama aslında pazarlama ekibi bir markanın dış dünyaya bakan yüzünü yönetiyor. Daha doğrusu algısını yönetiyor. Çünkü pazarlama sadece içerik üretmek değildir. Ne söylendiğinden çok nasıl algılandığıyla ilgilenir. Bir ürünü değil, o ürünle ilgili hisleri satar. Bir hizmeti değil, o hizmetin kullanıcıda yarattığı etkiyi inşa eder. Bir markayı değil, markanın zihinde bıraktığı izi tasarlar. Unutmayın, algı gerçeklerden daha hızlı yayılır ve pazarlama ekibi işte bu zihinsel gerçekliği yönetmekle görevlidir. Kriz mi var? İlk müdahale pazarlamadan gelir. Yeni bir ürün mü çıkıyor? Heyecanı pazarlama yaratır. Rakipler sertleşti mi? Farklılaşmayı pazarlama gösterir. Her görsel bir mesaj taşır. Her içerik bir pozisyon alır ve her paylaşım marka algısının tuğlalarından biridir. Peki bu neden önemlidir? Çünkü insanlar satın alma kararlarını mantıkla değil algıyla verir. Ve algı kontrollü yönetilmezse başkalarının ellerine geçer. İyi bir pazarlama ekibi yalnızca görseli beğenilen işler yapmaz. Markayı bir karaktere dönüştürür. Tüm temas noktalarında aynı dili, aynı hissi, aynı güveni verir. Bu bir içerik üretiminden fazlasıdır. Bu bir algı mühendisliğidir. O yüzden bir daha pazarlama sadece içerik üretiyor diyen olursa şunu hatırlatın. Bir markanın algısı onun kaderidir ve bu kaderin mimarı pazarlama ekibidir.